Bu videoda sayıların aslında neyi temsil ettiği üzerine biraz kafa yoracağız. Diyelim ki bize şöyle bir sayı veriliyor. 25. Bu ne anlama geliyor şimdi? Bu 5 rakamı birler basamağında. O zaman bu 5 tane 1 demek. Buradaki 2 rakamı ise onlar basamağında. Onlar basamağında. Onlar basamağı burası. Bu da birler basamağı. O halde bu, 2 tane 10 anlamına geliyor. Şimdi ne demek bu? Bu sayıyı şöyle de yazabiliriz. Buradaki 2, 2 tane 10 demekti. Yazıyorum. Eşittir 2 tane 10 artı, artı 5 tane 1. Peki, 2 tane 10 ne demek? Onun 10 tane şeyden oluşan bir öbek olduğunu düşünebilirsiniz. Yani burada 10 tane çubuk varsa diyebiliriz ki, şunu kopyalayıp yapıştırayım. Diyebiliriz ki bu eşittir 2 tane 10'umuz var. Bir onluk ve 2 onluk. 2 tane onluğumuz oldu böylece. Burada 2 tane 10 var. O da 20 demek. Artı 5 tane de 1. Artı, artı 5 tane 1. Buradaki bir adet dikey çubuk 1'i temsil ediyor. 5 tane 1 de şöyle bir şey olacak. 1, 2, ne yaptığımı anlamışsınızdır. 3, 4 ve 5. İşte bunlar hep aynı niceliği göstermenin farklı yolları. 25 demek, 2 tane 10 ve 5 tane 1 demek. 2 onlar basamağında, 5 de birler basamağında. Yani 2 tane 10 artı 5 tane 1. Bunu 2 tane onluk öbek artı 5 tane tek çubuk olarak da düşünebiliriz. Peki, bu aynı zamanda ne anlama geliyor? 2 tane onluk öbek demek, 20 demek. Burası da 5'e eşit. Tekrar söylüyorum, bunlar 25 sayısını göstermenin farklı yolları. Bu sayıyı 2 tane 10 artı 5 tane 1 olarak düşünebilirsiniz. Veya 25'i şöyle de düşünebilirsiniz. Buradaki 2, 2 tane 10 anlamına geldiği için burası 20 demek. Artı 5 tane 1. Artı 5 tane 1.